Bu tespitleri yaptıktan sonra gelelim Sultan Fatih'in gayesine. İstanbul'u neye zapt etmiş? Bunca çilelere, zahmetlere, felaketlere, neye, niçin katlanmıştır? Derdi ve davası neydi? Bakın, Avni mahlasıyla yazdığı şiirler var. Sultan Fatih'in bir divanı vardır. Bilmem gördünüz mü? Manzum, manzum aruzla yazılmış bir şiir kitabı vardır Fatih'in, şiir kitabı. Muazzam şairdir Fatih. Ve şiirlerinin altında Avni mah mahlasını kullanmıştır. Takma isim Avni. Allah'ın yardımına muhtaç demek. Avni. Yazdığı divanda, şiir kitabında İstanbul'u fethetmekteki maksadını aynen şöyle anlatıyor. İşte vesika olarak okuyorum. İmtisali cahidu fillah oluptur niyetim. Dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim. Bakınız. İmtisal demek yapışmak, sarılmak, imtisal. İmtisali cahidu fillah. Ayet-i kerimedir cahidu fillah. Allah yolunda cihad edin. Allah yolunda cihada çıkın. Müslüman olmayan memleketleri Müslüman yapın. Ayet. Müslüman olmayan memleketleri Müslüman yapmak için yapılan savaşlara cihat ismi verilmiştir. Cahidu fillah. Fatih diyor ki, işte ben bu ayete sarıldım. Cahidu fillah ayetine sarıldım, yapıştım, niyetim, kararım, kastım buydu. İstanbul'u alıp Müslüman yapmak istiyordum. Başka bir şan, şeref peşinde koşmak değildi niyetim diyor. Gördünüz mü? Ve hakikaten İstanbul biliyorsunuz neticede ne oldu? İslambol oldu, İslambol. Açın eski tarihi kayıtlarda göreceksiniz. İslambol şeklinde ifade edilmiş. İslambol. Yani İslam'ı bol. Müslümanı çok. İslam yaşanan şehir. İslambol. İstan değil, İslambol. Evet. Ve gerçekten söylediği şeyi aynen yapmıştır Sultan Fatih. İstanbul'da bütünüyle İslam yaşanmıştır. İslam yaşanmıştır.
Ve Osmanlı İslam Devleti'nin içinden çöküşüne kadar devam etmiştir İstanbul'un asaleti, İstanbul'un hakikati, İstanbul'daki İslam hayatı devam etmiştir. Kesintisiz devam etmiştir. Evet. Dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim. Bana gayret veren, kuvvet veren, mücadele veren, beni yürüten, beni koşturan bir tek gay bir tek kaynak vardır. O da dini İslam'dan gelen gayrettir diyor Sultan Fatih. İslam'dan gelen gayret. Bütün gayretini İslam'a kullanmıştır Sultan Fatih. İslam için çalışmıştır. İslam'ın hükmetmesi için çalışmıştır. Bunu inkar edecek bir adam var mı dünyada? İslam'ın hükmetmesi için çalışmıştır. Bugün söyleyin bana, sık sık soruyorum size. İstanbul'a, İstanbul'daki caddelere, çarşılara, Boğaziçi'ne, Beyoğlu'na, sokaklara, evlere, mekteplere, ticarethanelere bugün dini İslam hakim midir değil midir? Tek kelimeyle değildir. İslam hakim değildir bugün İstanbul'a. Şöyle ibret-i alem için Boğaz'ı Sultan Fatih'in can verdiği, kanını akıttığı İstanbul Boğazı'nı biraz dolaşın. Boydan boya Allah'a isyan eden gazinolar, zina evleri, fuhuş evleri, içki, kumar, Allah'a isyan mekanlarıyla döşenmiş değil midir İstanbul? Neresi İstanbul şimdi? Sultan Fatih'in fethettiği şehir değil ki şimdiki İstanbul. İmkan var. İslam'ın hükmetmediği bir şehir İstanbul bugün. Caddelerine ve çarşılarına bakın. Cünüp dolaşanlardan, kaldırımlara sarhoşların kustuğu bir şehir. İnin Aksaray'a. Sultan Fatih Aksaray'da divan toplamıştır, divan Aksaray'da. Tam Sultan Fatih'in divan topladığı Aksaray'a inin, ayakta kadın satılıyor, ayakta şarap içiliyor, ayakta adam vuruluyor, adeta bir gavur şehir gibi şarap içiliyor İstanbul'da.